Merhabalar. Dikmiş olduğumuz kuplu gömleğimizin bir de kolu kaldı arkadaşlar. Şimdi öncelikle kol manşetli yırtmaçlı kol çalışmıştık. Şimdi biz bu kol çalışmamızı öncelikle ana bedeni nasıl, yani bir 3 dakikada yapılır bunu anlatacağım size arkadaşlar. Kolumuzun nasıl takılacağını anlatacağım size. Öncelikle biz kolumuzun hazır olmuş, yapılmış kolumuzun kol ortasına çıtımızı attık. Bir de çıt atacağımız yer arkadaşlar, bizim bu kolumuzun üst taraflarında her zaman arka taraf ön tarafa, yani nereden baksak 1 santim civarında öne döner. Öne döneceği için de biz tam bu dikişten değil de omuz başının olduğu yere minik çıtımızı atarak kol omuz başımızı belirlemiş oluyoruz. Şimdi kol takımımıza geçiyoruz arkadaşlar. Öncelikle kolumuzu, bu bizim sol kolumuz. Sol kolumuzu sol kol tarafına bu şekilde dikiş paylarımız dikiş paylarına gelecek şekilde önce düz yüzden iğneliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu ters tarafına, gömleğimizin ters tarafına geçerek, bakınız çok pratik. Yani bir 3 dakikanızı alır. Korkulu rüya olan kol takımları bu kadar basit arkadaşlar. Omuz başındaki çıtla omuz başın kolun başındaki çıtlarımızı buluşturuyoruz. Evet, bu şekilde dikiş paylarımız orantılı olduğu için evet, bunu buraya getirdiğimiz zaman bakınız burada fazlalık geldi. Evet, aşağı indirdik. Ve gördüğünüz gibi kolumuzun bir tarafı hazır oldu. Aynı işlemi de bakınız diğer tarafa yaparak gördüğünüz gibi bakın kol 3 dakikada dikmeye hazır. Gördüğünüz gibi kolumuzu dikmeye hazır hale getirdik. Yine bir püf noktamız var. Burası bizim kol altımız, burası bizim omuz başı. Şimdi biz kol evimizin tam kol altından bir 4-5 santim yukarı kadar dikmeye başlayacağız. Aynı şekilde tekrar buradan buraya kadar tekrar dikeceğiz ki arkadaşlar kol altındaki dikişlerimizin kolaylıkla yırtılmaması ve sökülmemesi adına biz burada sabitleştirici, benim kendi tercihim olarak bu şekilde dikmeye gayret ediyorum. Şimdi dikmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakın burası kol altı.
Yani yan dikiş. Sonuna kadar dikiyoruz. Şimdi bakın, kol evimizin yarısından dikmiştik. Burası bizim kolumuzun yan dikişiydi yani. Yan dikişinin biraz daha ilerisine kadar ikinci dikişimizi dikiyoruz ki kolumuzun alt kısmı yani en ufak bir harekette yırtılmasını önlemek adına bakın burada iki tane kol ortası olmak üzere iki seferde dikişimizi dikmiş olduk arkadaşlar. Şimdi ütümüze geçiyoruz. Paylarını düzeltiyoruz. Orantılı bir şekilde. Evet, bu şekilde sonuna kadar düzeltiyoruz ve sizin overlock varsa overlockle, yoksa da normal zikzakla temizleyebilirsiniz. Kenarlarını sürfile alıyoruz. Paylarımızı küçülttükten
Kenar temizliğimizi yapıyoruz. Sonuna kadar devam ediyoruz.
Bakın arkadaşlar, ne kadar muntazam bir kol çalışmamız, kol takma çalışmamız oldu. Aynı şekilde arka kısmımızda bu şekilde ütü masasıyla daha da güzel ütülense daha muntazam gözükecek. Gördüğünüz üzere 3 dakikanızı alacak şekilde kol çalışmamızı yapmış olduk. İyi akşamlar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın.